El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün bir derece videosu daha sizlerleyim.
Umut vaat eder.
Milio göstermiştim ama Milio oynayasım gelmedi. Neeko support zannettim. O yüzden Neeko support sandığım için Zyra aldım.
Hadi biraz
Adamlar da Zyra aldım diye dakika birden flame atmaya başladılar. Bakalım bu kadar carry kinaye falan yapıyor. Bu kadar carry'nin yanına Zyra mı yakışır? Bakalım. Şimdi Q Max Zyra deneyeceğim demiştim Meteor'la. Geçen rünü yanlış girmiştim videoda. Tohumlarım yanlış yerde kaldı.
ayak basılmamış yollarda yürü.
Şu tohumların gelmesini bekliyorum. Gelmediler bir türlü, yapacak bir şey yok. Buraya ekti tohumu. Üstün zekalı. O şey. Pasif. Bakalım arkadaşlar.
Ne karmaşık bir dünya.
Karşımızda şu yeni karakterin support hali var. 0 mana kalmış şimdiden. Jinx'i ne kadar koruyabilir? W'su ne kadar scale oluyor tam olarak bilmiyorum. W'su değil, W'su evet. W'su kalkan onun.
Sarnıçlarından kimse kaçamaz.
Şu ejderi açıyorum 2 olmamıza yardım etsin diye.
Tohumların kök salana dek bekle.
Yetenek vermeyeceğim şimdilik. Q maxlayacağız arkadaşlar. Şu arada dürteceğim adamları.
Ölüm çiçek.
Güzel bir takasa girdim Jinx'e. Flash'ı gitti bunun. Ya da öldü mü direkt? Güzel.
Daha görecek çok şey.
Graves koçluk yapıyor bize. Ustalık götüyle. Bakalım nasıl gidecek. Güzel gayet. Şimdi niye Zyra aldım arkadaşlar? Zyra'nın en iyi gittiği karakterlerden biri de Jinx. Jinx'e karşı Zyra çok rahat oynanıyor. Neden rahat oynanıyor? Jinx'te dash yok. Kaçabilme mekanizması yok. Yani flash veya ghost basacak. Bir kere yakaladım mı adamı da zaten.
Şu bizim Garen bir 1 milyon 700 bin falan.
Adımlarını
Top main o adam. Ama ben de engelli. Çok troll oynuyor çünkü. Çoğu zaman. Support kaçmış koridordan. Bu adamın flash'ı var şu an. Ghost'u yok. Buna biraz farm aldırmayacağız.
aldatıcı olabilir. Dikenler, canlan.
Şuradan şunu alayım. Çünkü ründen zombi totem rünü girdim. İyi blokladı şeyin önünü.
Hazır ol. Orman pek çok sürprize gebe.
Aslında bunlara karşı E bile maxlanabilir bu arada.
Sürgünler.
Çünkü dediğim gibi Jinx. Tarayıcı alsam iyi olurdu ya. Flash'e gitti bunun. Öldü ya da. Güzel. İyi gidiyor şu an. Zyra'yı nelere karşı picklediğiniz de önemli. Mesela
Onların nefesini kes.
Jinx gibi, ne bileyim Ashe gibi karakterlere karşı iyi oluyor aslında. Ama Ashe'in şöyle bir avantajı var. Ashe size direkt laps diye stun atıp sizi öldürebilir ganklerde. Ama Jinx Zyra ile, yani karşıda Jinx gördüğünüzde yanında eğer çok engage bir support yoksa direkt yapıştırabileceğiniz bir şey.
Biraz
Support karakteri yani.
hasat vakti yaklaşıyor.
Şu sinek nereden geldi ya? Şu yeni karakterin kokusuna geldi herhalde support'ta.
Ayakkabılarım yollarda yürü.
İç şuraya hadi gidelim ya, sıktı bu da. Kule altından çıkmıyor.
Biraz bekle.
Çok az daha para lazım bana.
Ne karmaşık bir dünya.
Tarayıcıyı almam lazım direkt. Şunu alayım bari madem. Bir de gideyim. Şunu bilerek beslemeden report edeceğim. Karşımda olsa bile. O karakteri alıp.
Sanıyor.
Şu Niklaus benim en eski düşmanlarımdan birisi. O yüzden she must die bitch. Gel buraya. Köpek.
Hazır ol.
Sorun yok.
Ezik seni. Çık ayak altından.
Dostlarımı
Hiç affetmem bu arada, ona çakarım flash'ı. Köpek boku bir kere mid oynadı karşımda, takımı kazandı diye bana sallayıp duruyordu. Biz de yalın ayak Zyra oynayacağız millet gibi. Zaten rünlerden koşma hızını aldım. İkisini de keser bu arada adam. Ama kule tanklıyor. Ay çok kötüler ya.
daha görecek çok şey var.
<clears throat> Bakayım harbi bütün engelliler toplanmış bende. 3 tane engelli var şu an lobide. Adam zaten bota gelmiyor. Jinx ne yapsın ki? Yanına almış yeni karakteri.
İşte.
Sağda solda geziyor.
Toprağın altında gizlenen mi?
Siz nasılsınız arkadaşlar? Videolar hoşunuza gidiyor mu? Yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtirseniz. Geri dönüş olunca sizden keyifli oluyor. Vakit ayırmak istiyorum. Güzel flash'ını aldı.
Adımlarını dikkatli at.
Kesecek herhalde beni bu.
Görünüş bazen aldatıcı olur.
Ne yapsın adamcağız yazık. Böyle 15 FF bir Zyra verdireceğiz herhalde. Ne bu ya? Kaybettiklerimi saysınlar. Yine 20 LP bu hesap. Ustalıkta. O kadar puan kastım. 450 LP kastım bu sezon. Tek atıyorum wave'e.
Orman çok sürpriz.
Bence Zyra iyi pick oldu ya bunlara karşı.
Az kaldı. Soğuk vardiya.
Yine çarık almayacağım. Ama başka yerlere gitmem lazım ya. Bu adamdan ben asist almadım mı? Kimi öldüremedim ki? Hwei'den asist almamışım.
Hadi biraz yaklaş.
Şuralarda totem yok mu ya? Bu salak gezdi gezdi buralarda atmadı mı? Geliştirememiş ki şeyi daha.
Ayak basılmamış yollardayım.
Benim burada olduğumu biliyorlardır muhtemelen.
Yalnız sarmaşıklarından kaçamaz.
Bilmiyorlarmış. Ona direkt komboyu atmazdım normalde de W attığını gördüğüm için onun olduğundan emindim yani. Fake olmadığından diyeyim.
Biraz oku.
Robot götünü çek gözümün önünden.
Koru sarmaşık.
Niklaus Ezi, toksik köpek. Benle yarışır bu toksiklikte bu arada.
Tohumu hazır.
Oh my god. Helal kızım. Te.
Tohumlarım kök salamadı ki.
Geliyorum oraya. Ben ölsem de al onu ya, bir şey olmaz. Al oğlum, al çocuğum.
Asla.
Al evladım. Bok gibi oynadın orayı.
Candan.
Çok rahat alırdı o şeyi ya. Bayağı iyi oynadım ya. Güzel gidiyor herhalde.
Zararsız bir çiçek işte.
Biz de ayakkabı almayacağız. Zyra'nın şeyi bu herhalde. Ne denir onu? Taktiği bu, ayakkabı almadan direkt AP rushlayıp hayvan gibi vur.
Adımlarını
Ya koşup alabilirdi bence onu oradan. Alameti boka sardı. Ben gittim ama yaklaşsam beni direkt yok ederlerdi. Totem at aynen biraz sağa sola ya. Rezil herif. Bir şey kastırtmadın totem atıp.
ölüm çiçek açıyor. Görünüş bazen aldatır.
Yine de çok vuruyor.
Orman çok sürprize gebe. Umut vaat eden bir dert.
Git sen oradan. Niklaus'a hilal taktiği.
Mükemmel bir flash attım, onu görmediniz. Bizim adam menzilimi korumam lazım benim burada. Neeko flash atar diye flash attım da. Bizim Syndra'nın ultisi multisi duruyor. Bir tık orayı trolledik.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Ayakkabı aldık bakalım. Lanetlendik mi? Kulaklık da cayır cayır bağırmaya başladı şimdi. Beni çıldırtmasın oyun ortasında.
Bu karmaşık.
Niklaus'cum sakin ol çocuğum. Oraya buraya TP atma leş. Bu kadar tryhard oynamana rağmen. Bu kadar kötü oynaman.
Vakti yaklaşıyor.
İyi arkadaşlar.
Tohumlarım hep kalabalık.
Maşallah dediğimizin eşkali. 2 dakika sonra.
Daha görecek çok şey var.
Ölmeyeyim ya. Ayakkabıyı alacağım ben direkt. Ayakkabısız oynayamıyorum ya.
Zararsız bir çiçek.
Sağa sola koşacağım. Hareket hızı önemli benim için Zyra'da. Şu sineği de öldüreceğim şimdi de. Öldürmeyeyim öldürmeyeyim diyorum. Kaşınıyor. İyi bizim eş yapıştı kulelere kene gibi.
Adımlarını dikkatli at.
Bu adam nasıl kesti lan bizim Garen'i? Buralarda totem vardır muhtemelen.
Zamanlarda.
7 saniye yaşayabileceğim mi? Kötü öldüm. Ayakkabının laneti resmen ya. Bu adam zırh deşme oynuyormuş. He, tilt olduğu için random build'e girdi.
Orman çok sürpriz.
Bunlar bir şekilde oynamaya çalışıyor. O yüzden daha tryhard oynayacağım. Kim kalmış? Olaf'tan asist almamışım bir tek.
Kendini zeki sanıyor.
Nasıl kızdırdıysa adamı.
Umut vaat eden bir var.
Burada nerede totem var ya?
Toprağın altında gizlenen mi?
Biraz da pusu arkadaşlar. Biraz da pusmak. Buraya gelmeyebilirler ama muhakkak birisi gelecektir. Midi tutmaya arkasından dolaşacağım gelirse. Biraz da yeni karaktere eskileri tattırmak. Ölmedi mi gerçekten? Ölmedi.
Hayat basılmamış yollarda gider.
Köpek boku. Çünkü çiçekçiğimin birine şey vurdu. Kule vurdu.
Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmıyorum. Az kaldı. Bu karmaşık bir
Bir de Neeko'ya karşı böyle CC'ler güzel oluyor. Tabi bizim adam ölmezse.
Bana
Yok Olaf, seni istemiyorum ben. Uy, bunlar beni öldürecek bak bak. Aklı sıra. Aynen. Koş oğlum Garen.
Daha
Flash attı. Beklediğim kadar vuramıyorum ya. Bizim Syndra'nın yetenekler.
Darbe.
Sık oğlum bacağına. Mejai'ye gitmek lazımdı ya bunlara. Direkt tek tek atıp atıp geçmek için.
Zararsız bir çiçek işte.
Garantiye almak istedim, o yüzden Mejai'yi almadım ama bir şey fark etmedi ya. Dönmeleri lazım oradan.
Adımlarını dikkatli at. Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Şöyle bir şey yaptılar. Bence benim için değmezdi. Ama yine de siz bilirsiniz. Flash ulti, flash ulti. Adam 12 seviye. İnanılmaz, bakın adam koridoru bıraktı, benden daha şeyde. Gerçekten tryhard oynayalım artık, yeter.
Orman gezegeni.
Yıkım, yıkım. Eskiden çok Orion'la oynardım. Şimdi geçen oynadım, öyle bir feed dedim ki. Beceremiyorum eskisi gibi bazı karakterleri. Baron alalım direkt, ne uğraşıyoruz?
Umut vaat eden bir yer. Yolu göster.
Bu tarz şeyleri alırken çiçekleri Q ile çıkarın. Bakın şuradaki bir boka yaramıyor mesela dibinde olmadığı için. Ben o kadar dikkat etmedim ama sürekli Q ile çıkarın etraftaki çiçekleri ki saldırsınlar. Ejder'de de aynı şekilde. E'nizin menzili çok az.
Yollarda.
E çiçeklerinin daha doğrusu. Neeko burada minyon olarak gelmeyi deneyecek. O yüzden minyonlara güzel bir şey çakarsam güzel olabilir.
Lütfen az
Şu an burada durmak çok mantıklı değil aslında. Çünkü hiçbir koridorda push'umuz yok. Ama birisi öldü.
Tohumlarım kök salamaz.
Şu kuleyi alsın ya. Ya yapmayacağım, size içerik olsun diye yapardım da gelmemiş gerçi. <laughs> Riske atmayacağım. <laughs> Dedim base'te durursam belki base atmıştır, ölürüm. Bu adamın bu kadar tek başına oynayıp yine pozitif skorla oynamasının sebebi ne biliyor musunuz? Zyra'nın kötü olması arkadaşlar. Arkadan dolaşıp dolaşıp bu adamı tokatlamam lazımdı komboyla. Zyra kötü oynadığı için bu adam bir şekilde yavaş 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 iş yapmaya başladı.
Orman çok sıkıcı.
Bot kulesini ittiriyorlar. Ben direkt burayı pushluyorum ya. Gördüklerini görebilir miyim? Bot geliyor, top gidiyor. Oto alacağız burayı. Ölmezsem tabi, baron buff'ı var bende. Neeko buradaymış.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Bizim adamlar öldü gene.
Şuradan can yenilemesi almak için uğraşıyorum. Tapı alacağım çünkü.
Larımdan kimse kaçamaz. Sarmaşık.
Bu biraz benim canımı yeniler. Kim yaşıyor?
Tohumlarım parçalama bekliyor.
Ultiyi atamadım. Ultiyi atsam ölebilirdi belki de. Yapmam gerekeni yaptım. İnhibitörü aldım. Biraz boşuna uzadı bu oyun ya. Hiç güzel tempo ile oynamadık. E işte bayağı para vardır muhtemelen. Ne alıyor hala ya? Üçlü kuvvet almadı mı zaten? Miti'yi bitirmemiş adam. 3 tane saldırı hızı gitmiş.
Daha görecek çok şey.
47 saniye var barona. Burayı almamız lazım. Şu Olaf bile topladı kendini. İnanılmaz. Ağır yara da lazımdı aslında bana da.
Zararsız bir çiçek işte.
İyi çıktı aradan bu. Tamam artık şu kule düşecek, yeter sıktınız. Yavaşla kızım. Böyle arkadaşlar güzel bir Zyra oyunuydu bence. Q Max'la iş yaptım diye düşünüyorum. Rün doğruyken böyle oynanılabilir. Birkaç video daha oynarım. Eğer fırsat olursa Zyra ile güzel takım olursa. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorum ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Beğenip destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.